Herkese iyi akşamlar. Gece bitmeden bir video daha çekeyim istedim. Bu uzun zamandır benim yapmak istediğim bir seriydi. İngilizce adı tam olarak Shopping My Stash olarak geçiyor. Yani kendi koleksiyonunuz içinden alışveriş yapmak gibi bir şey. Şöyle unuttuğunuz ürünler, alıp kullanmadığınız ürünler ya da yeni aldığınız, hiç şans veremediğiniz ürünlerden istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Ben biraz seçtim. Evet, biraz ürün seçtim. Önce bu videoda size seçtiğim ürünleri göstereceğim. Birkaç tanesi yeni ürün, birkaç tanesi alıp da kullanmadığım ürün, birkaç tanesi de ihmal ettiğim ürün. Bunları önümüzdeki iki hafta boyunca, boyunca kullanacağım. İki hafta sonra da size bu ürünlerle ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Hemen başlıyorum. Biri Moonbeam Benefit'in aydınlatıcısı. Bu oje gibi olanlardan. Bu biraz sarı tonlu. Özellikle bronz tende güzel olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ışıltı çok fazla gözükmeyecek. Bu uzun zaman, çok uzun zaman değil ama o elimde olup da çok yüz vermediğim bir ürün diyeyim. Yine bir başka aydınlatıcım var. O da Flormar'ın şu ikili e, terakota, terakota yalnız terakota değil, terakota, terakota pudrası. Şöyle, bu da çok güzel bir ürün. Yine altın tonlarında. Bunu far olarak da kullanabilirim. Aydınlatıcı olarak da kullanabilirim. Biraz kullanmak istiyorum. Bronzer'a geçeyim. Bu en son Esra'nın gönderdiği paketten çıkmış olan bir bronzer. Hiç denemedim henüz. Denemek, bir şans vermek istiyorum kendisine. Bunu kullanacağım. Allık olarak şöyle bir toz allık seçtim. Bu da Kiko'nun şu paleti. Color Explosion sıfır üç Active Mauve. Şöyle üç renkten oluşan gül kurusu gibi, karıştırarak kullanıldığında gül kurusu gibi bir renk oluyor. Bunu deneyeceğim ve aldığımdan beri hiç kullanmadığım bir ürün. Ee, The Balm'ın, yorulmuşum, akşam geç saat. The Balm'ın allık paleti, krem allık bunlar. Gördüğünüz gibi sadece swatchlandılar. Bence iyi bir fırsat kullanmak için kendilerini. Bunları kullanacağım. üç tane elimde çok fazla sayıda krem far ve e, pigment var. Çok seviyorum ama çok fazla haklarını veremiyorum açıkçası. üç tane pigment seçtim. Üçü de M A C'in pigmentleri. Biri Circa Plum.
Bu neymiş? Naval Blue ve Lucky in Love. Bunları hepsini e, Elka'dan almıştım sanırım. Bunları deneyeceğim. Bunlarla makyaj yapacağım. Hatta hafta sonunu denk getirebilirsem makyajı da paylaşmayı düşünüyorum ama hafta sonu ne olur hiç bilemiyorum. üç tane ruj seçtim. Bu da Esra'nın gönderdiği rujlardan biri. Ra- Raza. <laughs> Yaza çok yakışabilecek parlak bir renk. Üstünde daha hani P iki şeyi bile gözüküyor. Şöyle mercan pembe bir renk. Hafta sonları rahat kullanabilirim. Hafta içi bilmiyorum kullanabilir miyim. Bir de elimde iki tane Nars rujum var. Bunlar güzel rujlar ama nedense elim pek gitmedi bunlara. Yine de bunu bayağı kullanmışım canım. Hakkını yemeyeyim. Bunlar çünkü fazla ışıltılı, sedefli ya da frost yapıda ve çok opak olmayan rujlar. Bu Senorita, bu da daha koyuca galiba. Kananil. Onu da şöyle alta. Çok da birbirinden farklı değiller. Birbirlerine benziyorlar. Şu alttaki Kananil, şu da Senorita. Günlük olarak bence rahat kullanılır. Aslında şu özellikle biraz daha sonbahara uyar ama olsun. Bunları seçtim bu hafta. Kullanacağım. Bakalım yapıları nasılmış falan. O konuda da sonunda haber vereceğim size iki hafta sonunda. İki tane kalem seçtim. Bu da yani bunlar sadece bu kalemleri kullanacağım demek değil göz kalemi olarak ama e, ihmal ettiğim, fazla ilgi göstermediğim, sevgi göstermediğim göz pınarı içine sürülebilecek Flormar'ın kalemleri. Zamanında kullanmıştım bunları. Sonra unutmuşum tamamen. Biri beyaz, biri ten rengi. Fena da değiller aslında. Göz pınarına tekrar kullanarak nasıl gün içinde dayandığını paylaşacağım. Ondan sonra far olarak da Kargo'nun şu paletlerini seçtim. Ben bunları indirimde almıştım. Elimde beş tane paleti var. Bunlardan iki tanesini sıkça kullandım. Diğer üçü bu mesela hiç <laughs> kullanmadığım bir palet. Siyahlı grili sıfır durumda. Ee, kullanmayı düşünüyorum, istiyorum. Yine de emin değilim çünkü griler çok kullanmadığım renkler. Bu <laughs> en çok kullandığım, görebilirsiniz. Bunu deli gibi kullandım ve bu benim en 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 sevdiğim doğal tonlarda olan paletim. Hani tek bir tane almam, bir tane almam gerekse bunu alırım. Şöyle swatchlayayım size.
Çok belli olmuyor gecenin bu saatinde ama favorim. En az bunu kullanmaya çalışacağım ama şöyle kullanacağım bunu. Bu Naked Basics gibi hepsi mat olup ara renkler, yani kaş altı aydınlatma ve e, katlanma bölgesine kullanabileceğim ara renk ve koyu fümesiyle de dış yeri, dış veyi kuvvetlendirebileceğim bir palet. Onu yardımcı palet olarak kullanacağım. Diğer paletleri kullanacağım. Bu da yine kullandığım ve çok beğendiğim bir palet ama elimdeki diğer paletlere nazaran az kullandığım bir palet. Özellikle şu rengi bomba. Çok çok güzel bir bronz. Diğer renkleri de güzel. Bu iki tane daha var. Şöyle bir kahveli mavili var. Bu da nedense bana daha kış paletiymiş gibi geliyor. Ama kullanacağım işte dedim. Hepsini karışık kullanacağım. Tek tek değil. Ve bunların içinde yine çok kullandığım bir palet. <laughs> Bu biraz renkleri evet. Ama çok güzel renkleri. Çok güzel. Şöyle bacağıma süreyim elimi. Bakar mısınız yani? Severek kullandığım bir palet kendisi. Bunlara bu hafta ve önümüzdeki hafta şans vereceğim.
So something
Son olarak iki tane ürünüm var. Bu iki ürün de yeni. E, alışveriş kozmetik karışık, büyük karışık kozmetik alışverişi olur herhalde adı. O videoda şimdiye kadar görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum ama bunu ondan evvel yayınlayabilirim. Hatta evet, bunu ondan evvel yayınlarım. Bu iki ürünüm yeni ürünler. Biri e, Essence'in bir pudrası Stay All Day isimli. Yapısı orada testini denediğimde çok hoşuma gitti. Yeni aldım bunu. Bu iki hafta bunu denemeyi düşünüyorum. Bendeki rengi kırk Matte Honey. Bir diğeri de kontür için aldım. Kontür. Kontür için aldığım bir krem ürün. Ee, şu gördüğünüz çikolata rengi. Bundan da videoda bahsettim. Tam adını söyleyeyim size. Kutusu buradaydı. Evet, kutusu şu. Reborn B B Cream Powder diye geçiyor. Ee, ben bunu kontür amaçlı aldım. Adı çikolata bu rengin. Şöyle gördüğünüz gibi çok rahat yayılıyor. Çok kremsi. Fakat e, böyle ıslak ıslak da kalmıyor. E, bugün ilk defa kullandım ki şu anda suratımda yok. Çünkü eve geldiğimde yüzümü silmiştim. Tekrar bir B B krem ve pudra sürdüm video çekeceğim diye. Bu iki hafta bunlara şans vermeyi düşünüyorum. Onun dışında da kullanacağım ürünler tabii ki olacaktır. Sırf bunları kullanmayacağım ama bunlara en azından yorum yapabilecek kadar şans vereceğim ve size geri döneceğim. Bu video fikri hoşunuza gitti mi bilmiyorum. Ee, iki haftada bir değişik ürünler seçerek, e, böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Hem sürekli, e, bir video düzenimiz olur, hem de ben de elimdeki ürünlere daha çok şans vermiş olurum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.